Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta Mardin Midyat'tayız. Uzun zamandır biliyorsunuz bir Midyat içeriği sizlere oluşturmak istiyorduk. Kısmet bugüneymiş diyelim. Arkamızda muhteşem bir eser var. Bakın arkadaşlar, Midyat Kültür Evi. Yanımızda müze sorumlumuz Fatma Hanım var. Sizlere güzel bir içerik oluşturacağız diyoruz. Hemen konuğuma dönüyorum. Fatma Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Diller ve Dinler Diyarı Midyat'a. Hunu bxêr hatin. Ehlen ve sehlen. Bxêr asutu. Diller ve Dinler Diyarı 4 dil ve 3 dinin hoşgörü içinde bir arada yaşandığı kadim bir kenttesiniz. Buyurun içeriği gezdirelim size. Görüyorsunuz misafirlerimiz de akın akın geliyorlar Midyat'a.
Evet, evet, çok güzel.
Buyurun.
Arkadaşlar şimdi misafirlerimiz geçsin. Biz de yavaş yavaş içeriye girmeye başlayalım. Bir yandan da anlatmaya başlayalım. Midyat Kültür Evimizi.
Tabii ki.
Buyurun efendim.
Evet.
Çok güzel bir bina özellikle.
Aynen 100 yaşında bir binadayız. 2009'a kadar Mete ailesi tarafından ev olarak kullanılıyor. 2009'da belediyemiz tarafından kamulaştırılıp kültür evine dönüştürülüyor. Sahibinin anısına da görüyorsunuz adını yaşatıyoruz duvarda. Şeyhmus Mete'nin konağıymış 2009'a kadar. Ama 2009'dan bu yana belediye bünyesinde Midyat'a gelen turistlerin uğrak noktalarından bir tanesi güzel bir lokasyonumuz.
Evet.
İçeriği gezeceğiz hep beraber.
Şimdi kültür evi dediğimizde neden bahsediyoruz? Neyi ihtiva ediyor acaba?
Midyat'a gelen bir turistin kültür evini gezdiği zaman Midyat'ın mimarisi, yaşam tarzı, gastronomisi, genel bir Midyat'ı yaşıyor burada. Yani bir yarım saatlik, 45 dakikalık turda Midyat hakkında inanılmaz fikirleri oluşuyor insanın. İçeride çok güzel bir arşivimiz var, fotoğraf arşivimiz aynı zamanda. Rehber eşliğinde Midyat'ın genel bir tarihçesini dinleyip uğurluyoruz misafirlerimizi.
Peki içeride devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen içeriye gireceğiz fakat ben tabii hemen burada güzel bir kitabe gördüm. Taş kitabe. Soruyoruz Fatma Hanım'a, ne yazar orada Fatma Hanım?
Ey hafiyel eltaf necine minen naf. Yani diyor ki ey lütufları ve ikramları bol olan Allah'ım bizi korktuklarımızdan emin eyle.
Emin eyle.
Evet.
Ve bir detay daha var. Biliyorsunuz bizim işimiz detay arkadaşlar. Güzel bir taş görüyoruz. Dediniz ki Mardin taşı.
Evet.
Biraz bahsedelim.
Midyat taşı, diğer adı da Katori taşından inşa edilmiş sit alan içerisinde olan bir konağımız. Midyat taşı son yıllarda Midyat'ın geçim kaynaklarından bir tanesi. 62 adet taş ocağımız mevcut. Taşın çok güzel özellikleri var hocam. Göreceğiz zaten mağaralarla giriş kat arasında ölçülmüş olarak 10 derecelik bir ısı farkı var. Yazın 10 derece serin, kışın 10 derece sıcak oluyor mağaralar giriş kata göre. Artı taş madenden çıkarıldığı zaman beyaz ve yumuşaktır, işlemeye elverişlidir. Ama gün ışığı ve yağmur suyuyla buluştukça rengi beyazdan sarıya dönüyor ve daha da sağlam bir yapıya kavuşuyor. Yani taşın özelliği bu ince işlemeler, taş yumuşakken dantel gibi nakış nakış işleniyor ve gün ışığına sunulduğu zaman da böyle muhteşem bir atmosfer oluşuyor.
Ya belki çok ayrıntıya gireceğim hocam. Bilmiyorsanız da seyircilerim artık şey yapsınlar.
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi bu işlemeler belli bir hattatlık mı gerektiriyor?
Tabii ki taş ustaları var, özellikle Süryani vatandaşlarda Midyat'a özel bir işleme, tabii Midyat'a özel işlemeler var.
Midyat'a özel bir işleme mi bu binaların üstünde?
Güvercin bizim sembolümüz, zeytin dalı biliyorsunuz, barışın sembolü, üzüm. Mutfakta da göstereceğim size 15 çeşit üzüm yetişiyor Midyat'ta.
Ya.
Onun için taşta da sık kullandığımız figürlerimizden.
Yani reklamını yapmayalım, üzümden de bir şarapçılık olayına da giriliyor değil mi Midyat'ta?
Var, tabii. Aynen Süryani vatandaşlarımız oldukça mahirler o konuda.
Böyle de bir durum mu? Evet, peki içeriye gireceğiz arkadaşlar.
Buyurun.
Evet, şimdi şöyle içeride de bir gelin damatımız var. Evet, devam edelim. Buyurun.
Evet, girişteyiz şu an. Konağın sahibini görüyoruz, onun anısını yaşatıyoruz demiştik.
Hacı Şehmuz Mete.
Çok güzel ve özel bir hanımefendiyi anlatacağım size müsaadenizle. Zekiye Midyat, namı diğer hükümet kadın biliyorsunuz.
Tabii. Tabii. Buyurun efendim.
Canlandırılan karakter ve gerçek bir yaşam hikayesi. Anadolu'da, Midyat'ta görüyorsunuz kadına verilen değeri. 56'da eşi belediye başkanı seçiliyor ve bir kazada hayatını kaybedince Zekiye Hanım meclis kararıyla belediye başkanı seçiliyor. 8 çocuk annesi, okuma yazması yok ve bir ilki başarıyor. Türkiye'nin ilk, Midyat'ın hala ilk ve tek bayan belediye başkanı unvanını koruyor. Ki anısına şu anki belediye başkanımız Sayın Veys Şahin Beyefendi Zekiye Midyat Kadın ve Aile Merkezi'ni açtı. Ev hanımlarımıza gerekli bütün desteği sağlıyoruz orada. Hem el becerilerini geliştiriyorlar, ev ekonomisine katkıda bulunuyorlar. Hem psikolojik destek görüyorlar, ihtiyaç sahipleri maddi destek görüyorlar. Çok güzel bir merkez oluştu Midyat adına. Teşekkür ediyorum başkanımıza.
Evet, biz de buradan kendisine çok teşekkür edelim. Devam edelim efendim, buyurun.
Buyurun.
Şimdi yer mangalını herhalde kültürünü bir soralım değil mi?
Evet. Tabii tabii her odada görüyorsunuz aynen öyle fasıl odalarında ateş tamamen köz haline geldikten sonra bu şekilde şark odasında da göreceğiz.
Genel bir şey, evet. Evet.
Kahveler pişirilir ve fasıllar yapılırmış orada. Sağ odayla devam edeceğiz.
Evet, peki.
Buyurun.
Sağ odaya girelim arkadaşlar hemen.
Evet.
Evet, buyurun efendim. Oo, güzel. Hemen ışığımızı yaktık. Bakın çok güzel.
Evet.
Çok güzel bir taş.
Zekiye Hanım ve ailesini görüyoruz. Kızları ve gelinleriyle birlikte bir kare. Ondan sonra oğlu Ziver Bey'le devam ediyoruz. 4 dönem üst üste belediye başkanlığı yapmış Midyat'a. Çok güzel tarihi bir kareden söz edeceğim hocam, buyurun.
Buyurunuz.
Hasankeyf. Bakın 1909 yılında Dicle'yi bu şekilde kelekle geçiyorlarmış.
Aa, evet.
Kelek hayvan derisinden yapılmış, su geçirmeyen günümüzün botu.
Şimdi arkadaşlar tabii şöyle bir şey var. Mekan tam gelinlerin, nişanlanacak insanların fotoğraf yani şey set, film seti gibi arka plana alıyorlar.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi muhteşemliğe bakın. Yani mimariye bakın. Burada fotoğraf çekilmeyi herhalde herkes ister. Şöyle bir arkadaşım bakın odayı alsın. Nişler, geçmiş döneme ait işte hocam siz daha iyi bilirsiniz. Sürahiler, sarımsak dövecekleri.
Aynen. Ki ibrikler gördünüz. Girişte de devasa boyutlarını görüyoruz. Anadolu Selçuklarından kalma bir gelenek, temizliği ve abdest almayı sembolize ettiği için çok sık kullandığımız figürlerden.
Ve mobilyalar da buraya özel.
Mobilyalar da özel olarak belediyemiz tarafından yaptırıldı.
Bir Mardin kültür, evet, havası.
Aynen havası, aynen Mardin kültürünü yaşıyoruz.
Evet. Şimdi hemen non-stop olsun istiyorum arkadaşlar, şeyi görün.
Karşı odayla devam edeceğiz.
Konağın her yerini bakın gösteriyoruz. Muhteşem. Daha doğrusu kültür evi. Şimdi ben tabii böyle yapıları görünce bir konak aslında ikinci ismi diyelim yapısı olduğu için kültür evine dönüştürüldüğü için biz kültür evini kullanalım ama bir aslında konak.
Evet. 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 Konaktayız.
Evet.
Evet.
Buyurun efendim. Oo, burası da çok güzel.
Hemen ışıklarımızı da açalım.
Peki, buyurun.
Evet, burada da farklı dönemlerdeki belediye başkanlarımızı görüyoruz. Siyasilerle olan fotoğraflarını.
Bir anı anlatmak istiyorum müsaadenizle Adnan Menderes'le ilgili.
Lütfen.
1960 yılında Adnan Menderes Midyat'ı il yapmak istemiş. Bana Midyat'ın en yüksek noktasında bir yer ayarlansın, oradan Midyat'ı il ilan edelim diyor. Bunun üzerine biraz sonra gideceğiz. Devlet konuk evindeki 3. kattaki balkon ve oda hazırlanıyor. Başbakan buraya gelecek ve Midyat il ilan edilecek. Ama maalesef darbenin azizliğine uğruyoruz. Ömrü vefa etmiyor. Evet.
Evet, evet. Peki.
Özel bir hanımefendiyi göstereceğim size.
Buyurun, buyurun.
Buyurun. 8. Cumhurbaşkanımız rahmetli Turgut Özal'ın annesi Hafize Hanım Mardin'de öğretmenlik yapıyormuş. Midyat'a da sık sık ziyarete geliyormuş. O ziyaretlerden bir kareyi görüyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Evet. Yine burada da diğer odada da gördüğümüz gibi.
Eskiye ait güzel eşyalar, tarihi eşyaları görüyorsunuz. Konağımızın mimari yapısından biraz söz etmek istiyorum.
Lütfen.
Az önce taşı anlattık, mimariyi de anlatalım. Konağımızın mimari yapısı eğrisel bir yapıya sahip. Arapça abara deniyor bu tarz yapılara. Abaralara dar sokaklarda da karşılaşabiliyoruz. İlginç kılan şey şu, altı kamuya ait normal sokak, üstü özele ait. Yani o dar sokaklardan geçerken hiç tanımadığımız insanların evinin altından geçiyor olabiliriz. Bize otantik hisler yaşatıyor.
Peki şununla ilgili bilgimiz var mı? Bu oda o dönemki salondur. Bu oda o dönemki yatak odasıdır diyebiliyor muyuz?
Şöyle efendim, çok güzel bir aile yaşıyormuş burada. 4 geliniyle birlikte yaşıyormuş aile. Her ailenin kendine özel, her gelinin daha doğrusu kendine özel bir odası oluyor. Banyosu oluyor. Bazı alanlar deforme oldu. Üst katta göstereceğim bir ailenin banyosu, mutfağı böyle çok güzel bir şekilde yaşıyorlarmış.
Evet, peki devam edelim arkadaşlar.
Evet.
Buyurun öyle odaya daha giriyoruz arkadaşlar. Harika. Evet, ooo.
Evet.
<laughs> Burası çok güzel. Evet, buyurun.
Buyurun. Evet, burası da sıra gecelerinin meşhur şark odası.
Aa.
Konak hane olarak kullanıldığı dönemde bu oda bir nevi Midyat'ın mini meclisi görevini görüyormuş.
Evet, şimdi ayakkabıyla girilmez arkadaşlar. Biz de ayakkabıyla girmeyelim. Hemen kameraman arkadaşım şöyle merdivenlere kadar size burayla ilgili şöyle odayı, şarkı odasını, daha doğrusu sıra gecelerinin olduğu odayı size bir göstersin. Orayı da görmüş olalım.
Burada arzu ederseniz demin sizi dört dilde karşıladım.
Evet.
Günümüzde Türkçe, Kürtçe, Arapça ve Süryanice hala konuşulan dillerden. Yine günümüzde yaklaşık olarak 1500 ila 2000 kadar Ezidi, 5000 kadar Süryani Midyat ve köylerinde ikamet ediyor. Nüfusun çoğunluğunu Müslümanların oluşturduğu bir ilçe Midyat. Ama buna rağmen inanç farklılığından kaynaklı herhangi bir çatışma söz konusu değil.
Ne güzel.
Ama inanç farklılığından kaynaklı büyük aşk hikayeleri yaşanıyor. Kavuşmalar olmuyor tabii, destanlaşıyorlar.
Bu şekilde Çağla Haklı adlı lokasyonumuz var. Orada yaşanan dramatik bir aşk hikayesini anlatıyoruz gelen misafirlerimize.
Alacağım sizden onu. <laughs> Onu sizden alacağım.
Tamam. Burada da bir iki özel kare var. Bakın burada farklı inançlara ait beyefendiler var, görüyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
60'larda her yerde ağır ceza mahkemesi yok biliyorsunuz ama burada ağır ceza mahkemesi ve bayan hakime hanımımızla hukukçu misafirlerimizin dikkatini çeken özel karelerden.
Evet. Ve bir 23 Nisan geçit töreni var.
Evet, 1960 yılında.
Bakınız 23 Nisanlar, 19 Mayıslar her şehrimizde, her ilimizde aynı coşkuyla kutlanıyor.
Kesinlikle tabii.
Evet, çok güzel. Peki buyurun devam edelim.
Buyurun. Mutfağa giriyoruz, buyurun.
Mutfak. Mutfak. İnşallah yiyecek bir şey yoktur. <laughs> Şimdi tabii Midyat mutfağı da çok özel.
İnanılmaz zengin.
O yüzden bir arkadaşlar espri yaptım. İnşallah yiyecek bir şey yoktur dedim.
Evet.
Yayında tutamayız kendimizi ama fotoğraflardan bakın.
Aynen öyle.
Buyurun.
Kırmızı et ağırlıklı bir mutfağımız var. Özel gün ve gecelerimizin olmazsa olmazı kaburga dolmasını görüyoruz.
Of. <laughs>
İçli köfte, şamburek, örok sofralarımızı süsleyen özel lezzetlerden coğrafi işaretleri alınmış ürünler şu anki başkanımızın imzasını taşıyor.
Oo, çok güzel.
Midyat'ta 15 çeşit üzüm yetişiyor. Ama Zeynep üzüm coğrafi işareti almış görüyorsunuz.
Zeynebi üzüm.
İnce, uzun, çekirdekli, çok lezzetli bir üzüm çeşidi.
Aa, çok güzel.
Acur turşusuyla dillere destan, kavun kivimsi tadıyla, incir incecik kabuğuyla coğrafi işareti almış özel ürünlerimizden.
Peki mevsimsel olarak şu an mesela hangilerini buluruz? Veya hepsi mesela hangi dönem yapılırlar, neye göre yapılırlar mesela?
Üzüm, üzüm buluruz.
Bir kategori yapabiliyor muyuz?
Yani buradaki bu şöyle hocam, şimdi bu saydığımız ürünlerin tamamı bizim iklimimize göre yetişiyor.
Hı hı.
Tamamen susuz, kıraç, acur mesela tattığınız zaman o kadar lezzetli ki bunun susuz, kıraç bir toprakta yetiştiğini tahmin bile edemezsiniz.
Hı hı.
Ama hiçbir şekilde sıfır sulamayla muhteşem bir lezzet turşusu yapılıyor, patente alındı. Çok lezzetli bir turşu oluyor. Kavun yine kivimsi tadıyla bildiğiniz kavun tatlarından çok farklı. O da tamamen susuz bir şekilde yetişiyor ve çok lezzetli.
Ve iklimsel bir ayı var.
Ve iklimsel aynen öyle.
O aylarda çıkıyor.
Evet, Temmuz'da her zaman evet.
Ama bu yemekler her zaman yapılan yemekler. Mesela bir hadi irok yesek diyelim Midyat'ta her yerde bunu anlatmaya çalışıyorum aslında.
Her restoranda bulabilirsiniz. Tabii, tabii. Ki belediyemizin şu an bir projesi var.
Evet.
Gastronomi müzesi kurmayı planlıyorlar.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Üzerinde çalışıyorlar. Midyat'ın hem coğrafi işaret almış ürünlerini hem de özel lezzetlerini orada daha rahat bir şekilde sergileyip sunum yapabileceğiz misafirlerimize.
Çok güzel olur. Peki, üst kata mı çıkacağız?
Üst kata çıkıyoruz. Buyurun.
Evet, burası da bir nevi yemek odası veya çalışma odası olarak dizayn edilmiş restorasyondan sonra. Ama restorasyondan öncesinde bir gelin hanımın odasıymış. Görüyorsunuz banyosu, mutfağı. Tabii eskiden, çok çok eskiden bu şekilde yemekler pişiriliyormuş. Burada da iki tane güzel karemiz var. Buradaki inançları sembolize eden iki tane Ezidi muhafızı görüyorsunuz orada.
Ezidi muhafız.
Evet. Burada da rahibe hanımları taşıyan tahterevan inanç zenginliğimizi gösteriyor.
Rahibe. Evet, yani şimdi birazcık ondan da bahsedelim. Aşağıda biraz bahsettik ama Midyat'ta farklı dinler çok girift olmuş durumda. Birbirine geçmiş durumda.
Evet, evet.
Şimdi siz bunu söylerken çok normal söylüyorsunuz rahibe hanımlar. Normalde Midyat'ta kaç şey yaşıyor demiştiniz?
Üç din mensubu, Ezidiler, Süryaniler yani Hristiyanlar ve Müslümanlar ve hala evet, evet zaten gideceğiz, o sokaklarda gezeceğiz, göreceksiniz kimin hangi inanca mensup olduğunu hiç fark etmiyorsunuz.
3 din. Ve hala devam ediyor 2025 itibariyle, değil mi?
Çünkü yüzyıllardan süre gelen bir hoşgörü var.
Ciddi bir hoşgörü var. Hı hı.
Şarapçısı, gümüşçüsü hepsi yan yana kardeşçe yaşayıp gidiyoruz.
Güzel. Çok güzel.
Bizim gurur kaynağımız, buyurun.
Evet, buyurun. Evet, çok güzel. İnanılmaz güzel.
Burası da yatak odası, tamamen ceviz ve el yapımı.
Aynamız harika.
Belediyemiz tarafından özel olarak yaptırıldı.
Hı hı. Hı hı.
Filmlerde set olarak kullanılıyor. Bu arada belediyemiz ücretsiz bir şekilde filmlere ev sahipliği yapıyor. Geçmiş dönemlerde Berivan, Aşka Sürgün, Hercai, Sıla, şu an Uzak Şehir dizisine ev sahipliği yapıyoruz.
Öyle mi? Oo. Aa, çok magazinsel bir şey söyledi arkadaşlar.
Evet, evet,
Duyuyor musunuz? O zaman biz de dizilere konu olmuş şu yatak odasını, şu yatağı, bakın şu komodini böyle bir gösterelim.
evet. Burada da özel iki karemiz mevcut. Bakın 1914'te Süryani bandosu varmış burada.
Aa, evet. Yine çok güzel şeyler görüyoruz.
1932 yılından Savurlu ve Midyatlı vatandaşlar kendi aralarında toplamış oldukları parayla görseldeki uçağı alıp ordumuza hibe ediyorlar. Teslim töreninden bir kareyi görüyoruz. Gurur verici.
Çok güzel. Gerçekten gurur verici.
Evet.
Harika. Hemen bu bölümü bitirdik. Dışarıya çıkacağız galiba.
Evet.
Şurada bir kapı görüyorum. Dışarıya mı açılıyor?
Orada bu dışarıya açılıyor da başkan odası da çok güzel. Orayı da şey yapmanızı buyurun.
Tabii. Hemen gösterelim efendim. Şimdi arkadaşlar kültür evi 50 TL ücretle değil mi? 50 TL mi?
Girişi evet.
50 TL ücretle gezilebiliyor.
Aynen.
Onun bilgisini de vermiş olalım. Hemen bir odaya daha giriyoruz.
Evet, başkanımızın sembolik olarak kullandığı bir makam odasına giriş yapıyoruz şu an.
Nereye giriyoruz hocam? Aa, çok güzel.
Evet.
Evet. Sayın Belediye Başkanımız Veysi Şahin Beyefendi'nin kullanmış olduğu burada kendine özel bir makam odası oluşturulmuş.
Evet. Midyat'a gelen özel misafirlerimizin ağırlandığı güzel bir odadayız şu an.
Çok hoş. Tabii, tabii. Evet arkadaşlar, bu güzel terası ya da avluyu size gösterdik. Hemen bu bir bakın güzel bir balkonu açılıyor. Fatma Hanım, söz sizde.
Evet. Konağımızın balkonundayız şu an. Buradan çok güzel bir manzarayı görüyorsunuz. Tamamen sit alan ilan edilmiş taş evlerimizi görüyorsunuz. Başkanımızın talimatıyla sokak sağlıklaştırma ve restorasyon çalışmalarında sona gelinmiş durumda. Midyat'ın tarihi kimliği gün yüzüne çıkıyor, görüyorsunuz. Karşıda Abdurrahman Efendi Camii'ni görüyorsunuz.
Oo.
Caminin 20 metre kadar karşısında yeraltı şehrimiz var. Henüz hizmete girmedi ama devasa büyüklükte Kapadokya gibi çok yakın bir tarihte ziyaretçi alımına başlayacağız. Hem Midyat adına hem turizm adına muhteşem bir güzellik katacak şehrimize.
Evet, karşıda ne var demiştik?
Karşıda da güzel bir meydan projesi çalışmaları sürüyor, görüyorsunuz. Yani Midyat'a gelen turistlerin oturup çay kahve içebileceği, alışveriş yapabileceği, konaklayabileceği bir aynı zamanda otoparklı bir yapımız çalışmaları devam ediyor.
Çok güzel.
Taş yapı olacak. Kentin mimari yapısını, dokusuna uygun taş bir alışveriş merkezi minimal şey olacak.
Böyle bir düşünce var.
Şehrin merkezinde, evet, evet.
Peki şöyle gelelim arkadaşlar. Hemen şurada bir şey gördüm, onu sormak istiyorum. Şurada Fatma Hanım sağlı sollu iki tane kuş görüyorum.
Güvercin, evet.
Güvercin. Ne anlama geliyor efendim?
Biliyorsunuz Mardin güvercini çok meşhurdur.
Evet. Evet. Bakın arkadaşlar. Evet.
Onun için duvarlara sık işlediğimiz figürlerden.
Ha, aslında o meşhur olmasıyla alakalı.
Evet, evet, Mardin güvercini meşhurdur.
Arkadaşlar şimdi kültür evinin olmazsa olmazı bir bölümü daha var. Fatma Hanım dedi ki bunu mutlaka göstermeliyiz dedi. Nedir hocam?
Efendim mağaraya gireceğiz. Gri su projesini biliyorsunuz.
Evet.
Günümüzde yağmur suyunun geri dönüşüme kazandırılması için bayağı bir çaba var, projeler var ama burada öyle bir sistem var ki insanımız, Midyat insanı bunu 100 sene öncesinden hayata geçirmiş.
Evet. Hı hı.
Buyurun hep birlikte görelim.
Evet efendim. Buyurun mağaraya geçelim. Evet, yine her zamanki gibi dışarıda ciddi bir sıcak var ama buraya girdiğimizde serin.
Evet, evet, çünkü 10 derecelik bir ısı farkı var.
Çünkü midyat taşı buna sebep oluyor.
Midyat taşı, evet.
Oo, çok güzel. Evet, buyurun.
Bahçede bahsettiğim projeyi anlatmak istiyorum. Görüyorsunuz. Midyat 100 sene öncesinden bahsediyoruz. 100 sene öncesinde Midyat'ta ciddi anlamda bir su sıkıntısı varmış.
Hı hı.
Ama insanımız hem kendi hem hayvanların su ihtiyacını gidermek için damda biriken kar ve yağmur sularını oluk sayesinde kuyuya aktararak su ihtiyaçlarını sorunsuz bir şekilde gideriyorlarmış. Yani gri su projesini 100 sene öncesinden hayata geçirmiş insanımız.
Evet, şu an bu doğal değil mi?
Evet, tamamen doğal.
Ne zaman kullanılmaya başlanacak?
Yani öncesinde kullanıldı. Şimdi tamamen sergileme amaçlı.
Bununla ilgili herhangi bir çalışma yok.
Evet, evet, yok, yok, hayır.
Peki, şöyle geçelim. Burası nedir hocam?
Burayı konak sahipleri ahır olarak kullanmışlar. İlkel bir tarım aracını görüyoruz. Düven, ürün hasat edildikten sonra bir meydana yayılıp bununla o alttaki bıçaklarla ürün ufalanıp taneyle saman birbirinden rüzgar gücüyle ayrıştırılıyormuş. Manuel bir el değirmenini görüyoruz. Bu çember yardımıyla öğütülüyormuş ürün. Biraz daha modern bir hayata geçiş olunca bir kompresör yardımıyla bu kayışla daha rahat bir yaşama geçmiş insanımız.
Hı hı.
Evet.
Bir sandık, bir beşik, bir terazi. Klasik burayı güzel süsleme amaçlı. Bir de şurayı gösterelim arkadaşlar. Buyurun efendim. Şu karşıyı da gösterelim.
Evet.
Ondan sonra bu bölümü bitirelim. Bu nedir hocam?
Düven aynısı içeride.
Evet, yine düven.
Evet.
Bayağı herhalde bu da yaşlı.
Çok çok yaşlı bir dekor.
Yani tarihi bile diyebiliriz belki, değil mi?
Evet, tabii, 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 kesinlikle.
Evet, burada da yine.
Açık hali. Bunun şu tahtaların olmadan sergilenen halini görüyoruz.
Evet. Kapalı hali. Şurada bakın açık hali arkadaşlar. Evet. Burası da halka açık bir oda.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Geldiklerinde gezebilecekleri.
Konağımızın tamamını ziyaretçilerimiz gezebiliyor, her noktasını rehber eşliğinde.
Hı hı.
Diledikleri gibi fotoğraf çekip güzel anılarla Midyat'tan ayrılıyorlar.
Ağzınıza sağlık Fatma Hanım.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Midyat Kültür Evi bölümümüz bu kadar olmuş olsun. Bizim sizinle çekimlerimiz devam edecek.
Tamam.
Siz haftaya izleyeceksiniz arkadaşlar. Lütfen bu bölüm için beğeniniz, yorum yapınız. YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz diyelim. Önümüzdeki hafta Fatma Hanım'la Midyat bölümlerimiz devam edecek. Ağzınıza tekrardan sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Görüşmek üzere.